Photoshop ve Illustrator kardeş gibidirler. Özellikle tasarım konusunda biri olmadan diğerini düşünebilmek pek mümkün değildir.
Peki siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz?
Ben sıhhi tesisat.
Peki Photoshop içerisinde hazırlamış olduğumuz PSD bir çalışmayı Illustrator içerisinde nasıl kullanabiliriz? Gelin beraber görelim. Şimdi bu şekilde oluşturulmuş bir PSD dosyamız var. Bu dosyayı Illustrator içerisinde açıp ufak tefek düzenlemeler yapalım. Illustrator'a geçiyoruz ve buradan Open diyerek direkt PSD dosyasını seçiyoruz. Karşımıza bu şekilde bir menü gelecek. Buradan Convert the Layers to Object seçeneğini seçersek eğer Photoshop içerisindeki tüm katmanlar buraya aynen aktarılacak. Eğer ikinci seçeneği seçersek hepsi birleştirecek tek bir katman olarak görünecek. Eğer en alttaki seçeneği seçersek de Photoshop'taki gizli layer'lar dahi buraya aktarılacak. Bizim işimize yarayacak olan birinci seçenek. OK diyoruz ve çalışmayı bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi şurayı hareket ettireyim size hepsini. Buralar hepsi tek tek Illustrator içerisine aktarılmış oldu. Ufak bir düzenleme yapalım. Bazı panellere ihtiyacımız olacak. Birinci panel Window içerisinden Layers paneli. İkincisi de Gradients paneli. Şuradan onu da aktif edelim. Şimdi basit bir yuvarlak çizim yapalım. Şöyle Shift'e basarak bir yuvarlak seçiyorum ve şuradaki ay kısmının üzerine yerleştiriyorum. Tabii ki buradaki layer'ları da kullanmak faydalı olacak bize. Çünkü sıralamayı ayarlayacağız ona göre. Mesela şu kısmı gördüğünüz gibi vektöre dönüştürmüş olduk. Hatta ayı da kapatalım şöyle. Şuraya da daha iyi bir görüntü kazandıralım. Gradient seçelim. Şurayı -90 yapalım. Alt kısmı şuranın opasitesini 0 yapalım. Ve alt kısmı da beyaz yapalım. Şöyle beyaz yaptığımız zaman gördüğünüz gibi burayı vektörele dönüştürmüş olduk. Hem vektör kullandık hem de fotoğraf, resim kullandık. Manipülasyon çalışması daha da farklı bir hal kazandı. Photoshop dosyasını Illustrator içerisinde kullanmanın ikinci bir yöntemi daha var. Bunun için de yeni bir çalışma sayfası oluşturdum. Ardından File, Place seçeneğiyle birlikte buradan dosyamı direkt olarak seçiyorum. Daha önceden bir dosya vardı diyor. Devam et. Buraya bu şekilde ekliyorum ve buraya kaydediyorum. Şimdi çalışma alanımın içerisine Shift ve Alt ile birlikte yerleştiriyorum. Buradaki önemli nokta şurada Edit in Photoshop seçeneğini göreceksiniz. Buna bastığım zaman direkt olarak Photoshop açılıyor. Ve biz burada herhangi bir çizim yaparsak ya da bir değişiklik yaparsak, örnek olarak şuraya bir elips çizelim şöyle. İçine de yine beyaz yapalım. Şurayı da kapatalım. Ve bu şekilde bir düzenleme yaptığımızı düşünelim. Ctrl S ile kaydettiğimiz zaman şimdi programa geçiyoruz ve programda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir uyarı veriyor bize. Diyor ki bir çalışmada bir güncelleme var. Evet diyorsun. Evet, onaylıyoruz ve gördüğünüz gibi değişiklik gerçekleşmiş oldu. Buradaki kritik seçenek şu arkadaşlar. Yeniden dosyaya ekleyelim. File, Place diyelim. Ve burada dosyayı seçtikten sonra şu alt kısımdaki link seçeneğinin mutlaka işaretli olması gerekiyor ki otomatik güncellemeyi yapabilsin. Şimdi gelelim üçüncü yöntemimize. Üçüncü yöntemimiz Photoshop içerisindeki katmanları nasıl Illustrator içerisine aktarırız. Örnek olarak mesela şu zürafalara klavyeden CTRL'ye basılı tutarak layer'ı bu şekilde seçiyorum. Ve ardından CTRL ya da şuradan Edit, Copy seçeneğiyle birlikte kopyalıyorum. Alt Tab yapıp Illustrator'a geçiyorum ve CTRL V seçeneğiyle buraya bu şekilde katmanı yapıştırıyorum. Çalışmalarımın içerisinde bu şekilde Photoshop katmanlarını kullanabilmem de mümkün. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa bunu yorumlar ve beğeni kısmında gösterirseniz çok sevinirim. Bu arada içerik önerilerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.